Sevgili izleyenler, bugün İstanbul'un dört yüz bin seçmen nüfuslu ilçesi Üsküdar'dayız. Bildiğiniz gibi burası AK Parti'nin kalesi olarak lanse ediliyor ama aslında işin aslı çok da öyle değil. Çünkü AK Parti iki bin on dokuz yerel seçimlerini burada sadece on bin oy farkıyla kazanmıştı ve hatırlayacaksınız ki bir yerlerde elektrikler kesilmişti. iki bin on dokuz seçimlerinden bugüne baktığımızda yüzde kırk sekize kırk beşlik bir üstünlüğü gözüküyor AK Parti'nin. Ancak AK Parti'nin kalesi demenin çok da doğru olduğunu düşünmüyoruz. Bugün Üsküdar'da kesintisiz anket yapacağız. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Ablacığım size soralım. Abi, Büyükşehir adayımız kimdir?
Abi adayların eğitimlerine ve donanımlarına bakınca onların bana oy vermesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum.
Hiçbirisi hak etmiyor mu abi bu vatandaşın?
Azmi Karamahmutoğlu'nu belki düşünebilirim.
Peki bugün sandık olsa Azmi Karamahmutoğlu der miyiz?
Evet derim.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Azmi Karamahmutoğlu ile başladık. Gençler, Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçim? Aa, okay, thank you. Efendim merhaba. Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz efendim?
O da İmamoğlu.
İki İmamoğlu, teşekkürler. Abi Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Memnun herkes. Medyaya bakıyorum. Herkes İmamoğlu diyor. Demek ki adam çalışıyor. O yüzden sağ ol.
Abi Büyükşehir adayımız kimdir? Anneciğim merhaba. Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ben öyle bilmiyorum.
Bilmiyor musun? <laughs> Peki. Kimdir abi adayımız?
Adayımız İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Heh.
Neden İmamoğlu?
Görüyoruz. Bu, şurada, şuraya bak. Şurada hep şu dükkanların altına su basardı. Su basardı. Hep böyle kovalarla su atardı. Ben depom var aşağıda. E şimdi şu anda bir tane bir damla bile kalmıyor. Yani bu yapılırsa yapılıyor demek ki var. Kafamda o.
Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
C H P'yi destekliyoruz.
İmamoğlu. Siz abi?
İmamoğlu.
Ben de İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkürler. İki İmamoğlu geldi. Soralım abi, Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu İstanbul'u koruyor. Eğer Murat Kurum alırsa yarın öbür gün Kanal İstanbul projesi devreye girecek. Bugün Arap televizyonlarında hep İstanbul'daki Kanal proje, İstanbul projesi yayınlanıyor ve bütün Araplar buna seviniyor. Neden? Buradan toprak satacaklar ona. Paraları kalmadı çünkü. Sata sata hiçbir şey kalmadı. Ancak bunu devreye sokup satacaklar İstanbul'u. İmamoğlu tabii ki. O yüzden C H P, o yüzden İmamoğlu. Dibine kadar.
Efendim size soralım, merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Bu bir seçim anketi.
Aynı şeyler. Efendi tabii ki. Başkası olamaz.
Efendim merhaba. Yayınlayacağım abi. Niye sorayım yayınlamasam? En sevdiğin süper kahraman kim?
Örümcek Adam. Spiderman. Spiderman.
O da Örümcek Adam. Tamam. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kararsız.
Kararsız.
Ben kararlıyım da hangisi geliyorsa hayırlısı olsun. Bilmiyorum.
Abicim Büyükşehir adayın kimdir yerel seçimlerde?
Ben desteklemiyorum.
Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde? Abi size soralım. Amcam kimdir adayın Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu'nu.
Abicim Büyükşehir'de adayın kimdir?
İmamoğlu.
Ablaya soralım. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yerel seçimlerde.
Tabii ki Hilmi Başkan.
Hilmi Başkan dedi AK Parti. Murat Kurum'a yazabiliriz. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbirini yapmıyorum.
Anneciğim Büyükşehir'lerde hangi adayı destekliyoruz?
AK Parti.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Neden Murat Kurum?
Valla ben bilmiyorum pek bu, bu parti işlerinden ben bir şey anlamıyorum. Siz sordunuz, ben de cevap verdim ben de. Ben de teşekkür ederim.
Amcacığım adayımız kimdir Büyükşehir'de? Mimikler geldi amcamdan. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ablacığım size soralım. Adayımız kimdir yerel seçimlerde Büyükşehir için?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Amcam Büyükşehir'de adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayım Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Evet. Gençler adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Abi ben siyaset kullanmıyorum abi.
Efendim soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Yorumsuz. Çok zor yorumsuz. Ee, çünkü bir kanser hastası olarak yani ben hiçbirinden destek alamıyorum. Alzheimer hastası annem de var. Bugün üç çocuğu olana, çalışmayanlara üç beşer milyon yatıyor. Ama benim doksan yaşında Alzheimer hastası annem var. Ben başvurdum, alamadım. Kendi maaşı yok. Benim bir maaşımla bakıyorum. Onun için şu anda bütün adaylara vicdan, vicdana gelmelerini istiyorum. Kullanırım ama vicdanım çok rahat olarak hiçbir partiye kullanmam. Tabii ki gene bir kendi kafama göre seçimim var ama onu söylemek istemiyorum. Hiçbir partiye bunu yayınlayın ama çok vicdanım olarak böyle hani güllük gülistanlık şarkılarla, türkülerle kutlanacak bir seçim kampanyası olmaması lazım. Çünkü bizler çok zordayız. Vicdanım rahat olarak hiç oy kullanamam. Allah da yukarıda şahit.
Vatandaşın zor durumda olması.
Evet, evet.
Neden vatandaş bu kadar zor durumda?
Yani hiçbir parti, bana göre hiçbir parti Hazreti Ömer'in, Hazreti Ömer'in oturup bir dakikalık hani mum olayı var ya, biri selam vermiş almamış, mumu söndürmüş demiş ki bu devletin. Onun için bütün belediye başkanlarını, meclis üyelerini, encümen üyelerini, milletvekillerini, devlette çalışan herkesi ben vicdana davet ediyorum. Özellikle Alzheimer hastası olan insanları biraz ziyaret etsinler.
Efendim adayımız kimdir Büyükşehir'de anneciğim?
Murat Kurum.
Murat Kurum. İki tane Murat Kurum geldi. Ablacığım Büyükşehir'de adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Devam. Yola, yola devam. Tabii ki İmamoğlu.
Oy kullandığım zaman belli olur.
Teşekkür ederim. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Abi yakalandık, gördün mü şimdi?
Yakalandınız.
Kimi destekliyor? AK Parti.
Murat Kurum mu diyorsun?
Evet, ben de Murat Kurum, ben de Murat AK Parti'yi sevdiğim için.
Neden Murat Kurum? Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yabancıymış abi. Efendim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Şu anda bilmiyorum hangisini
Siz efendim? Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Yani Murat Kurum'u tanımıyorum. Zaten şehircilikten biliyorum. Ekrem İmamoğlu çok kibirli ve terbiyesiz bir adam. Vermem. Başka da kimse kalmadı zaten ya.
elli iki tane aday var ama.
Ya Kendim M H P'liyim ama değişik partiden iş yapan birini olursa bakıyorum, ona verebilirim.
Yeniden Refah'tan Birol Aydın var.
Valla Murat Kurum'a şöyle değil, yine bakacağım ama Ekrem İmamoğlu'na asla değil.
Ablacığım soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Az önce söylemiştim.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abla?
Hangi adayı destekliyorsunuz diyor.
Murat Kurum'u.
Neden Murat Kurum?
İşte yapacaklarına eminim de onun için her şey. Kentsel dönüşümü hızlandıracağını söylüyor. Hızlandıracak inşallah.
Amcacığım Büyükşehir'de adayımız kimdir?
İşim var, işim var.
Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
Kimdir?
Kimdir?
Kim olması gerekir?
elli iki aday var. Herhangi birisi olabilir abi.
Ekrem Bey olsun.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu olsun?
Neden İmamoğlu olsun? Güzel bir soru. Ben Üsküdar'a yapmış olduğu hizmetlerden memnunum. Ben Üsküdar Esnaflar Dernek Başkanı. Bu pasajların hepsini yağmurda su basardı. Ama Ekrem Bey'in Üsküdar'a yapmış olduğu altyapı çalışmaları beni memnun etti. Ben belediyeden hizmet isterim, para istemem. Benim esnafım rahat. Yağmur yağdığı zaman bu esnaf su altına kalmıyor. Benim için çok önemli bir konu.
O yüzden İmamoğlu.
Ben İmamoğlu diyorum.
Teşekkür. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem Başkan.
İmamoğlu geldi. Abi siz? Efendim size soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Merhaba.
Serbo. Sırbiya.
Aa, okey. <laughs> Nasıl Sırbiya? Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yok mu? Yok. Tamam. Abi soralım size. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Biz İmamoğlu'nu destekliyoruz.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Aynen, bu kadar mı?
Seçim anketi bu kadar abi.
<laughs> Seçim için bu kadar şey mi var ya?
Siz ablacığım hangi adayı destekliyorsunuz? İmamoğlu geldi. Abi siz?
Aynı.
İmamoğlu. Evet. Peki bir İmamoğlu da buradan teşekkür ediyorum. İyi günler. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz? İmamoğlu. Bir İmamoğlu da buradan geldi.
İmam, İmam.
İmamoğlu mu?
Aynen
Bir İmamoğlu da buradan geldi. Teşekkürler. Abi söyledi daha önce. Abi Büyükşehir'de adayımız kimdir? Siz abla? Belli. Kim? Vallahi belli değil. Vallahi değil. Kimdir abicim adayımız? Ben nereden anlayayım senin kime oy vereceğini ya? Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de adayımız kimdir? Seçim anketi.
Düşüneyim, düşüneyim.
Bugün sandık olsa önünüzde.
Belli değil.
Kararsız mısınız?
Aynen.
Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Abla siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi bir tane. Teşekkürler. Yavaş yavaş dayıların oraya gidiyoruz ha. Ablacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Tabii çok seviyoruz. E, seviyoruz onu. Seviyoruz. Öteki
Evet Murat Kurum çok seviyoruz.
Ötekinin kafası çalışmıyor çünkü. Murat Kurum tabii Murat Kurum. AK Parti dünya tatlısıdır. Üsküdar'ımızın gülüdür. Dualarımız onunla. İmamoğlu da göbek atsın şeyle dev, o karıyla beraber Sinem'le göbek atsın.
Bir şişe rakı alsın içsin.
Ha.
İmamoğlu. Şimdi böyle konuş.
Vallahi bak de, de- Evet gördüm.
Nerede içki içtiğini gördünüz İmamoğlu?
İçer o içer. O içer.
Bana bak,
Ben gör.
Bir saniye, bir saniye.
Dinle beni. Demirtaş'a selam götürdüm diyor. Hadi yürü.
Zamanında masaya oturdular abla.
Hadi. İçer, içer, Hadi Murat Murat Kurum benim aşkım.
Kaçma ama kaçma böyle. Tamam. Evet bir yasak aşka daha şahit olduk burada. Amcacığım adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Sağ olasın.
İyi günler. Yasak aşk. Abicim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyor?
Teşekkürler.
Efendim size soralım. Büyükşehir'de adayımız kimdir?
Buralı değilim ben.
Buralı değiliz abi.
Tamam abi. İyi günler. Abi Büyükşehir'de adayımız kimdir?
Vallahi ben yurt dışından geldiğim için yorum yapmıyorum ben.
Teşekkür ederim. Amcacığım size soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Efendim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Şu anda kararsızım.
Kararsız. Bugün burada sandık olsa hangisini atarız?
AK Parti'ye atarım.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür. Anneciğim adayımız kimdir Büyükşehir'de? Hangi adayı destekliyoruz?
Adayımız kimdir ablacığım?
AK Parti.
Murat Kurum. Annem oy kullanıyor mu?
Murat Kurum. Evet, o da AK Parti.
O da Murat Kurum.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Öptüm ellerinden.
Peki kime oy vereceksin? İşaret et bak ne diyor. Bak
Oy kime atacaksın?
Kime vereceksin diyor. Bak ampul.
Teşekkürler. Amcacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Abicim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde? Siz abla?
Yok yok.
Amcam hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Amca dedin kaybettim baştan zaten.
Abim.
<laughs> Baştan kaybettim.
Abim.
E Murat Bey tabii ki.
Murat Kurum.
Evet.
Neden Murat Kurum?
Şimdiye kadar hizmetlerini gördük Murat Bey'in bakanken. Herhalde İstanbul için daha hayırlı olacak. Yani. Gerçi ben oy kullanmayan birisiyim. Ben Müslümanım.
Müslüman oy kullanmaz.
Demokratik, laik, laik bir sistemde Müslümanın oy kullanması pek akıl kârı değil.
Bu ülkenin yüzde seksen beşi kafir mi? yüzde seksen beşi Ya Müslüman değil mi o zaman?
Kafir demiyorum. Bak, Beni ilgilendirmiyor. Ben mümin bir adamım. Ben laik bir sisteme oy kullanmıyorum.
Oy kullanan sizce mümin midir değil midir?
O herkes onun kendisi sorsun. Dinini öğrensin. Din ona ne diyorsa öyledir.
Enteresan bir Üsküdar. Abicim adayımız kimdir Büyükşehir? Okey. Amcam size soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ha.
Neden İmamoğlu?
Çalışıyor adam ya.
Abla soralım mı? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bana sormayın.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Geçiyoruz. İmamoğlu.
Siz abi?
İmamoğlu söyledi.
Siz?
Ben tarafsızım abi.
Esnaf. İyi günler.
Hangi kanal?
Ben soruyorum YouTube. Soralım mı abi? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun abi?
Kurum.
Murat Kurum.
Evet efendim. Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Efendim Büyükşehir'de adayımız kimdir? Hangi adayı destekliyoruz?
Hangi adayım bu?
Büyükşehir'de.
Altta kaldı.
Anneciğim merhaba. Büyükşehir'de adayın kimdir?
Mesela.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim. Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. <laughs> Abi siz?
Yorumsuz.
Esnaftan gelmedi. Kimdir abicim adayımız Büyükşehir'de?
Sizce?
Ben soruyorum abi, ben bilemem.
Ben ben sormadığım insana cevap vermem. Ben de biraz tersim canım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Amcacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de? Merhaba. Amcacığım buradayım. <laughs> Adayın kimdir? Konuştuk mu? Tamam, iyi günler.
Konuştuk. Bize akıllı adam denk gelmemiş. Ben ben bilmediğim insana cevap verir mi şu parti bu parti diye.
Evet.
Biraz, biraz safa mı benziyorum ben? Ben doğma büyüme oralıyım ya.
Yok, Peki,
<laughs> Canım benim. Saygı duyuyorum.
Adayımız kimdir Büyükşehir'de? Merhabalar. Annem.
Siz teyze.
Evet yine ben. İşte unutuyor bu hafıza. Balık alayım şuradan da biraz. Omega üç. Efendim Büyükşehir'de adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Karar veremedik.
Kararsız. Siz?
Kararsızız şu an.
Teşekkür ederim. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Oy kullanıyor muyuz gençler? Amcam kimdir adayın Büyükşehir'de? Amca bakmadı bile.
Anneciğim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi Büyükşehir'de adayımız kimdir?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Murat Kurum var.
Murat Kurum siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim.
Yüzde yüz İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Korktum lan birden arkadan yapıştı.
Abi de iki saat bekledim.
Ablacığım soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Niye kaçıyorlar? Merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Büyükşehir'den o bana kalsın daha hoş. Ben Ya anket yapıyorsun da bana kalsın daha.
Anket yapıyorum. Söylemeyeceğim. Kovuldum. Teşekkür ederim. <laughs> Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Teşekkür ederim.
Anneciğim merhaba. Büyükşehir'de adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Sence kim? Bir sorayım, ben sana sordum.
elli iki tane aday var. Hepsi olabilir abi.
Hepsi olabilir.
Kimdir efendim adayımız? Murat Kurum. Murat Kurum geldi. Efendim kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu başka var mı?
elli iki tane aday var abi.
Ekrem İmamoğlu başka yok, başka yok.
Siz?
Doğru diyor, aynen aynen. Kat, katılıyorum. Ha.
Kimdir anneciğim adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Halımızı görüyorsunuz. Bak yetmiş beş yaşındayım, toka yapıyorum.
Konuşun konuşun.
Konuş amcam, kimdir
Ya ne konuşacağım ya, ne konuş. İmamoğlu'dur.
Neden İmamoğlu'dur?
Seviyorum İmamoğlu'nu. Yön verecekler ona ki çalışsın adam, genç adam, dinamik adam. Önünü kesmeyeceksin çalışan adamın. Hadi iyi günler.
Kimdir abi adayın Büyükşehir'de? Gelmedi yanıt. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Abi kimdir adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkürler. Büyükşehir'de adayımız kimdir abi?
Hangi kanal?
Ben soruyorum YouTube.
YouTube mu? Ben soruyorum. Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim.
Üsküdar'da da Hilmi Türkmen.
Anneciğim adayın kimdir Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
Bir İmamoğlu buradan, bir İmamoğlu buradan. Evet. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de? Abi soralım size. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum.
Aynen İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür İmamoğlu. Ediyorum. Ablacığım kimdir adayımız? Büyükşehir'de hangi İmamoğlu mu?
İmamoğlu var mı başkası? Tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de? Morlu abla konuştu zaten. Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Henüz değilim ya.
Kararsız geldi.
Ben katılıyorum. Murat Yüzde yüz.
Buyurun. Niye Murat?
Ee, güzel e, yeni, yepyeni yeni vizyon projeleri var. Çünkü C H P'nin adayının bir tane vizyon projesi yok. Beş yılda hiçbir bir tane çivi çakılmadı Metropol İstanbul'a.
Peki Murat Kurum'un üç tane vizyon projesini sayar mısınız?
Tabii ki. İki tane tünel yapılacak. İlk evvel, ilk evvela Avrupa yakasına yapılacak. seksen sekiz nokta iki e, kilometrelik uzunluğunda bir tünel yapacağız. İstanbul'un e, trafik sorununu e, azaltabilmek için, çözebilmek için. Bir tanesini de Anadolu yakasına yapacağız. O da otuz dört kilometre uzunluğunda bir tünel olacak. Yani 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 trafik sorununu yüzde yirmi beş e, azaltacak Murat Kurum Başkan. Ondan sonra kentsel dönüşüm projemiz tabii ki var. Kentsel dönüşümde altı yüz elli bin e, konut e, dönüşüm olacak.
Dönüşüm mü olacak, imar affı mı olacak?
Dönüşüm.
Yani zamanında imar affı.
Yani yerinde dönüşüm yapılacak altı yüz elli bin konut. Ondan sonra e, ihtiyaç sahibi vatandaşlara her ay İstanbul kartına iki bin beş yüz T L yüklenecek ve her yılın sonunda Aralık ayında güncelleme yapılacak sistem üstünden. Aynı zamanda toplu taşıma araçları olan metrobüsler yandı son beş yılda Ekrem İmamoğlu'nun gelmesiyle. Metro kazaları, toplu ulaşım kazaları. Tabii onlara senelik, tabii ki onlara senelik bakımları var, kilometre ölçümleri var, e, yağ e, ölçümü var, e, işte motor, akü ölçümleri var.
Murat Kurum çözer bunları diyorsun.
Tabii ki aynen.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Kimdir efendim adayımız?
Benim İmamoğlu adayım. Başka bir ülkede olsa Murat Kurum'un şu anda idamdan yargılanması gerekiyordu. Yıkılan on bir tane ilimize imar aflarını veren o. Kastamonu Bozkurt'u haritadan silen kendisi. Erzincan Ilıç'taki çevre felaketine sebep olan Murat Kurum'dur. Yani gerçekten yazık oldu bu ülkeye. Güzelim ülkeyi mahvettiler. Ben bu hırsızların peşine düşenlere de şaşırıyorum. Ben on bin lira maaş alıyorum. Hanımım on bin lira maaş alıyor. Kirada oturuyorum. Geçinemiyoruz. Mağduruz. Çok kötü durumdayız yani. Allah bizi bu ucube sistemden kurtarsın. Şu anda namazdan çıktım. Ben bunlara da beddua ediyorum. Size de hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Ablacığım adayın kimdir Büyükşehir'de? Kimdir abi adayın? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben burada oy kullanmıyorum reis.
Ulan peki, teşekkür Kimdir abi adayımız?
Eyvallah reis.
Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Amcam kimdir adayın Büyükşehir'de? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kurumu.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Ediyorum. Kimdir adayın abi? Sen Murat Kurum diyorsun, seni biliyorum. Adayın kimdir abi Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum. Abi kimdir adayın Büyükşehir'de? Sordum, konuştuk. Tamam da kaç kere konuşacağız. O abi trolle, tanıdım onu. Anneciğim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir için? Murat Kurum.
Evet.
Siz?
Evet.
Evet.
Murat Kurum.
Evet.
Murat Kurum. Teşekkür ediyorum.
evet.
Ankette bu
Ama onları destekliyoruz da bir kere böyle bir marketleri dolaşıp bu fiyatlar ne demiyor. Bak pazara geldik, boş gidiyoruz.
Ablam şikayet ediyorsun, destekleme o zaman.
Ama destekleyeceğim. Niye de Tamam da oğlum, İmamoğlu'nu mu destekleyeyim
yapsın diye de şey yapıyorum.
Ben onu destekleyin demiyorum size.
yavrum? Niye? Bir dikili ağacı yok. Ma maşallah hep tatillerde.
Zaten de yani.
Ben onu destekliyorum.
İmamoğlu'nu da destekleyebilirsin. Başka adayı da destekleyebilirsin.
Niye destekleyeyim ki? Niye destekliyor? Neyi var? Daha nasıl olacak? Ne yaptı bu Türkiye'ye?
Ki yavrum ne yap?
Beş yıl
Ben hiç oturdu tatillerde.
Sen inanıyor musun bu kendi
Ben inanıyorum. Görmedim onun yaptığı bir şeyi.
Adamısın herhalde onun için.
Ama hemen başladın.
Ee, başladım tabii.
Sen şikayet ediyordun. Ben senin
E, ediyorum tamam. E, oğlum ediyorum ama işte beş hayır beş Hayır hayır beş yüz lirayla pazara gidiyoruz.
Ben kimsenin adamı değilim ya.
Şu kadar çantayı doldurup gelemiyoruz oğlum.
Kim bunun sorumlusu abla?
Baştakiler. Kim olacak?
Geziyor. Evet, evet.
Nasıl İmamoğlu? Yönetimi İmamoğlu'nda.
O yapıyor.
Nasıl yapıyor? Ama İmamoğlu diyor abla.
Ben İmamoğlu diyorum. Şey, hepsinin bir şeyi var.
Nasıl İmamoğlu nasıl etki ediyor bu pazar fiyatlarına?
Çekme sakın. Çekme beni, benim adam istemez.
E, senin adama geçmiş olsun o zaman. <laughs> Gitti.
Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de? Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de? Özel güvenlik. <laughs> Tamam. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Adayın kimdir Büyükşehir'de? Abicim kimdir adayımız?
Efendim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Üsküdar'da vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini sorduğumuz kesintisiz bir anket yaptık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve süper teşekkürlerle bizlere destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.